Evet arkadaşlar.
Anne bu küçük boyama.
Evet. Şimdi buradaki balonlar İdil'in doğum gününden kaldı ve bizde iki tane iğne var.
Anne bir şey doğuyan ben sana. Ben küçük küçük patlatayım.
Efendim.
Bu büyüklerden korkuyorum.
Tamam, sen is- istediklerini patlat. Biz bu balonları patlatacağız arkadaşlar. Hazırsan başlıyoruz. Dene bakalım. Dene, küçük patlayacak mı? Ben de şu an korkuyorum. <laughs> Patladı. Bir tane de büyük.
Anne korkma. Anne korkma.
Hazır mısın? Ay!
Anne, anne patladı korkmadı ki.
Evet, küçük balondan hiç korkutucu olmadı.
Evet.
Hadi sen bir tane daha küçük patlat. Hazır mısınız? Ben yine korkuyorum. Ah, süper. Şimdi bir tane de büyük ben patlatayım. İdil çok ses çıkıyor, ben korkuyorum. Hazır mısın?
Buyurun.
Hadi aynı anda patlatalım. Bir, iki. Ay, ah, gerçekten çok korkutucu. Ben bir tane daha patlatacağım. Çok balon var. Biz bunları nasıl patlatacağız İdil?
Anne,
Aa, o, alıştım. Şu an alıştım. Süper.
anne bak.
Küçük balon yok mu başka? Aa, bak şurada bir tane ufak gibi var. Orta boy. İki tane orta var. Hadi onları patlatalım.
Sen benim sevdiğim.
Aa, aa buldu. Buldu, küçük balon buldu. Hadi patlat bakalım.
Bütün de korktu.
Ondan korkmayız. Küçükler, dikkat et, ayağına falan batırma. Heh. Aa, geliyor, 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 geliyor. Hazır mısın? Eline dikkat et. Hadi patlat. Hop. Güm. E, olmuyor. İdil, eline dikkat et. Heh, öyle tut balonu. Batır batır. <laughs> Niye olmuyor? <laughs> İğneyi batırıyor ama patlamıyor. Eline dikkat et. Gel ben de yardım edeyim. Patladı. <laughs>
Ses gelmiyor.
Evet ya, küçük balonlar çok iyi ya. Patlatmasak mı ya? Ben korkuyorum biraz.
Korkma.
Korkmayayım mı? O zaman sen de korkma. <laughs> Böyle aniden patlatınca daha iyi oluyor. Ha, bir de pembeler. Bak, pembelerden daha çok ses çıkıyor. Korkuyor musun? Yolla gelsin o zaman. Yolla yolla yolla. Yolla yolla. Ay bak, şundan ses az çıkar, bak şundan. Ben de şunu patlattım. <laughs> Dikkat et, ters tutuyorsun iğneyi. <laughs> Çok iyiydi. Ben de mor patlattım, patlattım. Bunu da patlattım. Patlıyor. <laughs> Çok zevkli. Pat. Pat. Efendim.
Anne ben
İdil bence aç kapıyı, sen git balkondan küçük balonlarını getir. Olur mu? Ben de bunları patlatayım o sırada. Arkadaşlar yani bir aydır duruyordu. Artık çok sıkılmıştık bu balonlardan. Ve hepsini patlattık. Bakalım. Ay, balkondaydı. Balkonun kapısını aç. Pat, pat, pat. Gel bakalım. Sen de gel. Bitti. Oo, burayı kim toplayacak şimdi? Ay burası nasıl toplanacak şimdi? Her yerde balon çöpü oldu. İdil'cim. İdil'e bakalım mı? Şeyler nerede acaba? Küçük balonlar. Getirebiliyor musun? Ben de şunları şu küvete mi doldursam? Ay. Şöyle. Of ya, çok balon çöpü oldu ya. Ne yapacağım ben? İdil. Hadi İdil toplasın ya. Oh geliyor. İdil Sare. Gel bakalım. İşte burada.
Anne.
Hepsini patlattım bak. Hadi getir bana, ben de küçük patlatayım ya da hepsini sen patlat. Hadi korkma, ayağına gelir, yavaş. Ters tutma bak, ince ucunu batıracaksın. Heh. Görmüyorum ki. Yok, diğer tarafı. Heh, evet. Dikkatlice batır. Hop geliyor. <laughs> Niye? <laughs> Kızım ayağına gelir, yavaş yavaş batır. Bak. Yolla bana. Patlatmıyor ya. Bak iğne içine giriyor, balon patlamıyor. <laughs> Şaka gibi ya. Şaka mı? Ben geleyim mi? Bana getir. Bana getir bak. Çat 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 hepsini patlattım. Başlarda korktum biraz. İdil eline batar iğne. Ay şaka gibi gerçekten. İğneyi batırıyor. Ve balon patlamıyor arkadaşlar.
Anne, böyle patlatırsan olur.
Patlat. Olmuyor.
Bak.
Artık genişlemiş, kalınlaşmış balon. Halıya niye batırıyorsun hayatım? Direkt hızlıca mı? Bak incecik ucundan böyle tık diye batır. Öyle sen ne yapıyorsun? Yorgan mı dikiyorsun? Eline girecek diye yine çok korkuyorum. Bir getir bana Allah aşkına, ver bana.
Eğer patlatayım.
Gel patlatalım. Bak şimdi bak. Ben nasıl patlatacağım bakın şimdi. Bak bana bak.
Tık, gördün mü? Bak bunu da saniyesinde patlatırım bak. Sen çek şey iğneni. Ama patlamıyor lan bu balon. Aa! Ay balon patlamıyor arkadaşlar.
Bunu deniyor.
Ay şaka gibi balon elimde kaldı, iğnede kaldı. Dene. Ay İdil bunu çeksene. İğne, iğnenin. Heh. Ucunda kaldı. Aa. Neyse bu balonu biz elimizle patlatırız.
Ana bu.
Sen o balonu da patlat. Dikkat et, önüne bak. Hadi bakalım. Bu da patlamıyor bence. Sen şu pembeyi getir bir tane. Aa indi. Bak. İndi bu balon. Güzel. Ver onu bana, ben onu indireyim. Sen arkadaki pembeyi getir. Aa indi zaten.
Ana ay bu burada kalsın.
Tamam.
Ben pembe
Deneyelim. Gel bakalım. Atma öyle. Ona çöpleri toplayacağız hayatım.
Olmaz. Bu bunu da yapayım.
Tamam. Hadi patlat.
Bakayım bu olacak mı?
Tak diye batır, patlar o. Ha, patladı.
Tamam.
<laughs> Hadi çöplerin hepsini toplayalım şimdi. Kim? Kim daha çok çöp toplayacak? Yarışmamız bu. Tamam mı?
Sonra bir altın.
Bu da kupamız. Ver bakayım.
Altın kazandık bir de.
Evet, altın kupamız.
Bir de altın kazandık.
Hadi.
Tap tap.
Bir, iki, üç.
Evet.
İdil kupayı kazanmaya göz koymuş. Baş koymuş bu yola. Hı. Heh. Ben de toplayacağım. Şuradakileri de ben alayım. İdil'e bakın arkadaşlar. Nasıl saldırıyor çöplere. <laughs> Arkadaşlar korkuyorum bu kızdan. <laughs> Ya kupayı alacağım diye çıldırdı. Yavaş. Ay şunları da ben alayım da daha çok toplayayım. Arkanda da var İdil, arkanda var, şurada var. Heh. Bakayım başka. Aa şu taraflarda da var. Allah Allah, onları da ben alacağım. Ay dur. Aldım. Onları da sen al. Ay topla topla topla. Bak İdil şuradaki de, şurada da var kapının orada. Heh, arkana düştü bir tanem. Arkana düştü bir tanem. He. Al onu da. Getir. İşte bu. Kazandın. Kupa nerede? İşte burada. Buyur arkadaşım. Kupayı kaldır. Tebrikler. <laughs>